İyi günler. Ülkemizde gündem her gün sık sık değişiyor. Şu anda aşağı yukarı Haziran ayından beri orman yangınları gündemde ve bakıyoruz hemen hemen her gün yeni bir orman yangını çıkıyor. Ve artık öyle büyük yangınlar çıkıyor ki bir ilden bir başka ile atlıyor yangınlar. O kadar büyük çaplı. Dün evvelsi gün işte Bursa'da, Bilecik'te, Karabük'te orada olan bir sürü yangınlar var. Onlar işte kontrol altına alın dediler. Fakat bugün bakıyoruz ki gene Bursa'da yangın yeniden çıkmış. Ve bunlar deniyor ki elektrik telleri işte biraz yazın genleşiyor ve sarkıyor, birbirine değiyor. Kıvılcım çıkıyor. Kıvılcım otlara yine tutuşturuyor. Ya da halk işte kola falan ya da bira içiyor. Şişeyi atıyorlar otların üzerine. Bu güneş oraya geldikçe mercek görüyor ve orada otlar tutuşuyor. İşte bunların yanında insanlar oraya izmarit atabiliyorlar. Başka bir yanıcı şey yapabiliyor. Ya da işte mangal yaparken oradan sıçrıyor. Böyle şeyler deniyor. Ama düşünün ki bir ülkede bir yerde 230 tane aynı günde aynı saatte bunun çıkması yani pek mantıkla bağdaşmıyor. Bu gerçekten o zaman sabotaj ihtimalini ortaya getiriyor. Anımsarsanız bundan 15 gün önceki yangında bu PKK terör örgütünün silah bırakması varken demiştik ki o onların yetkililerinden biri. Biz dedi silahları bırakırız ama elimizde kibrit var, çakmak var. Yani bu laf nereye gider? Yani biz ormanları yakarız demeye getiriyor. Zaten daha önce geçen yıllarda da buna benzer olaylar bulundu. Ama yani bunların o 234 yerde terör örgütünün yakması da biraz tuhaf. O da bir enteresan. Ve zaten bakıyorsunuz bu yanan yerler seneye ya buraları yazlık site yapılıyor, ya buraları otel yapılıyor, ya da şimdi şey başladı, maden sahaları oluyor. Altlarında maden var ve buralardan bir rant elde etme şey var. Zaten en son çıkan zeytin yasasında da zeytin ağaçlarını kesip oraların maden çıkarılması gündemde. Şimdi böyle bir durumda aslında bu bir ihanet. Zaten AKP iktidara geldiğinde anayasanın yanılmıyorsam 169 ve 170 maddelerini değiştirmişlerdi. O maddeler ormanları korumayla ilgili maddelerdi. Onları değiştirip orman yakanlara böyle hafif cezalarla geçtirmek istendi. Niyet bakın ta 20-23 yıl önceden belliydi niyet. Ve bugün Türkiye'nin yaşadığı iş gerçekten çok çok büyük sıkıntı. Ve gündemde hep şu geliyor, işte elimizde uçak yok, ekipman yok. Türk Hava Kurumu'nun bunlarla ilgili yetişmiş personeli Uçakları vardı ama onların şu anda çoğu parçasızlıktan ötürü hangarda yatıyor uçaklar. Belki o elemanlar artık oradan çıktı gitti, şey yapamadılar. Bunların yanında işte tabii bu uçaklar, yangın söndürme uçakları da epey pahalı ama devlet ona bütçe ayıramıyor. Fakat devlet her yıl Volkswagen ya da Audi marka arabaları yeniliyor. Devlet arabaları hepsini yeniliyor. Zaten bu kaçak saraya yapılan, alınanlar oranın bir günlük masrafına herhalde uçak da alınabilir. Ama tabii devlet bunları aslında mutlaka biliyordur. Şimdi artık gelişmiş ülkelerde özellikle Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya'da yangınlara müdahale sadece uçaklarla yapılmıyor. Yangın topları ya da yangın bombası denilen aşağı yukarı basketbol topu büyüklüğünde bir top var ve bunların içinde işte borakstan tutun da çeşitli kimyasal maddeler var ve onu siz drone'la da atabiliyorsunuz. Bunu insansız hava aracıyla da atabiliyorsunuz. Ve bunu insansız hava aracıyla atınca aşağı yukarı onun bir tanesi 20 dönüm araziyi söndürebiliyor. Ve bunun gibi arka arkaya atarsınız. Zaten uçaklar yangın esnasında uçağa aşağıya 150 metreden fazla yaklaşamaz çünkü ısınma vardır. Halbuki bu dronlar iyice içine girip şey yapabilirler ya da işte İHA dediklerimiz. Şimdi İHA'yı bu siyasi iktidara yakın bir grup var, Bayraktar grubu. Onlar üretiyor. Hatta çok övünüyorlar işte İHA'lar şöyle, İHA'lar böyle diye. Ama bunlarla ilgili hiçbir şey yapılmıyor. Yani halbuki bu İHA'larla bu dediğimiz tesisat kurulabilir. Çünkü yani bunu yurt dışında Amerika ya da Çin yapıyorsa biz de bu teknolojiyi geliştirip bunları yapabiliriz. Ama o zaman akla şu geliyor. Demek ki bu yangınlar önlenmek istemiyor. Yani bu yangınların yanıp iyice oraların bitmesi ve oradan farklı dediğimiz gibi işte otelde, yazlık konuttu ya da bunun haricinde maden sahası falan böyle bir şey isteniyor. O yüzden hiç bunları yapılmıyor. Yoksa yani Türkiye gibi bu kadar çok yangın çıkan ülkede bu önlemleri herkesin biliyor olması gerekir. Özellikle bu konunun uzmanları bunları yabancı kaynaklardan bulabilirler. Ama ne yazık ki hiç böyle bir şey yapılmıyor ve bu yapılmadığı için de ne oluyor? İşte bizim her gün böyle ah vah yanıyoruz. İşte geçen Eskişehir'deki yangında 10-11 kişi öldü. Yani şimdi bu olacak şey değil artık. Yani şu devirde siz yangın söndürmeye giriyorsunuz. Üstünüzde dosdoğru kıyafet yok. Hiçbir şey yok. Görüyoruz o zavallı köyler traktörlerle, tankerle su taşıyorlar.
Tişörtle yangın söndürmeye gidiyorlar. Bunlar artık bunları bizim hani övünüyoruz ya hep biz dünyanın 17. büyük ekonomisiyiz diye. Dünyanın 17. büyük ekonomisinde bunların hiçbiri olmaz. Ama ne yazık ki biz sadece algı yönetimi yapıyoruz. Hiç 17. büyük ekonomide ne kadar açlık, yolsuzluk, işsizlik bunların hepsi var. Yani bu sadece işe geldi mi övünmek oluyor. 16, 17. büyük ekonomi olarak. Şimdi siz bu yangınları yani şöyle vatandaş düşünüyor. Ya demek ki bunlar kasıtlı. Yani bunlar söndürmek istenmiyor. Yani uçağım yok diyorsun. Uçak al. Yani bu o kadar basit. Yani devlet her şeyi alıyor da güçlü bir devlet diyoruz. Devlet her şeyi alıyor da uçak almaya mı parası yok? Dolayısıyla işte bunları kesin kes o masaya yatırıp bunlarla ilgilenmek lazım. Yani bu yangınların işte bizim komşumuz Yunanistan'da yangın oluyor ama bizimki kadar böyle çok fazla yangın olmuyor. Ve olanlara hemen müdahale ediliyor. Bizde müdahale de gelecek. Eskiden bakın anımsayın, asker depremde böyle afet zamanlarında depremde yangında asker hemen gider büyük önlemlerini alırdı. Şu anda artık asker hiç kışlasından çıkartmıyorlar. Ya da işte askeri kışladan çıkartıyorlar. İskenderun gibi yerde 50 derecenin altında askerleri öldürüyorlar yani talim yaptırıp da. Türkiye yani diyorum ya hangi konuya elinizi atsanız elinizde kalıyor. Nereye tutsanız elinizde kalıyor. Türkiye böyle bir durumda ve Türkiye çok kötü yönetiliyor. Bu kötü yönetilmenin faturasını özellikle yoksul halk çekiyor ama Türkiye'de bunu herkes çekiyor. Artık yoksulu falan kalmadı. Herkes zaten gelir seviyesi çok düştü. O yüzden bu yangın sorununa gelince tekrar yangın sorununu aslında yangının olup bitmesi isteniyor. Söndürmek istenmiyor. Ve o kadar yüz binlerce hektar ormanımızı yakıyoruz. Orada ağaçlar yanıyor. Orada yaşayan hayvanlar var, canlar var. Onlar yanıyor. Hepsi yok oluyor gidiyor. Ve işte sosyal medyada görüyorsunuz. Kaplumbağayı, kediyi, köpeği, işte inek, şunların hepsi yanmış vaziyette. Bunları önlemenin yolu aslında Türkiye'de bu hükümetten kurtulmak. Ama şimdi insanlar da diyor ki ya bu hükümetten kurtaracağız da ortada muhalefet de yok. O zaman toplum ya da toplumdaki özel büyük kitle örgütleri, sendikalar muhalefetle girip konu görüşecekler. Böyle böyle yapmak lazım denecek. Yoksa Türkiye bu şekilde çok daha kötü vaziyette ve bunların sonu gerçekten özellikle siyasi olaylarda bunun üzerine koyarsanız Türkiye büyük bir felakete sürüklenmek üzere diyebiliriz. Evet, teşekkür ediyorum.